Merhaba çocuklar. Bugün size Sihirli Fasulye hikayesini anlatacağım. Uzak diyarların birinde bir anne oğul yaşarmış. Geçimlerini sahip oldukları tek ineğin sütünü satarak sağlarlarmış. Bir zaman sonra inek süt vermez olmuş. Bu yüzden annesi oğluna ineği pazarda satmasını söylemiş. Çocuk ineği pazara götürürken yolda yaşlı bir adama rastlamış. Yaşlı adam ineğin karşılığında ona bir tane sihirli fasulye vermeyi teklif etmiş. Çocuk teklifi kabul etmiş. Çocuk sihirli fasulyeyi alır almaz toprağa ekmiş. Ertesi gün uyandığında fasulyenin göklere kadar uzandığını görmüş. Çocuk büyük bir merakla fasulyeye tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Fasulyenin tepesine geldiğinde kendini büyülü bir ülkede bulmuş. Burada her şey normalden çok daha büyükmüş. Çocuk ileride bir ev görmüş. Kapıyı çaldığında karşısına çok uzun boylu bir kadın çıkmış. Çocuğu içeriye davet etmiş. Çocuk annesiyle yaşadığı zor durumu kadına anlatınca kadın çok üzülmüş. Kadın, "Ben sana yardım edeceğim. Beni biraz bekler misin?" demiş ve çiftliklerden bir tavuk alıp gelmiş. Çocuk şaşırmış. Merakla kadının dediklerini dinlemeye başlamış. "Bak, bu altın yumurta yumurtlayan tavuk artık senin. Ona iyi bakarsan sana o kadar çok altın yumurta verir ki rahat rahat geçinebilirsiniz" demiş. Çocuk bu duruma çok sevinmiş. Tavuğu kucaklayıp geldiği yola geri dönmüş. Yaşadıklarını annesine anlatmak için çok sabırsızlanıyormuş. Çocuk sonunda sihirli fasulyeye ulaşmış. Annesine yaşadıklarını heyecanla anlatınca birlikte tavuğa evlerinin bahçesinde güzel bir yer hazırlamışlar. Çocuk ve annesi ile çok mutlu yaşayan tavuk onlara bol bol yumurta vermiş. O günden sonra anne oğul hayatlarının sonuna dek rahatlık ve keyif içinde yaşamışlar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.